Kul da hakikaten Rabbisine karşı samimiyetle, ihlas ile bağlanıp dayanırsa, her şeyden daha zevkli onun ibadet ve taatı olursa, nefisle şiddetli mücadele tutuşursa, gün gün nefsi zayıflatırsa, hükümsüz hale getirirse, ruh vücuta hakim olur. Kalp, sur, hafa, ahva gibi odalardan nefsi çıkarmış olur. Nefsi küllüden de çıkarmaya muvaffak olursa, ruh vücuta hakim olur. Nefis hükümsüz hale geliyor. Bunları yapabilmek için de Allahu Teala nefsi mütminiye varanların cenneti âlâ değil, daha dünyadayken tebşir ediyor. O mevzuatla bu mevzuat. İrci'i ilâ rabbiki râziyeten merdiye fedhulî fî ibâdi ve daha dünyadayken cennet âlâ ile tebşir ediyor. Şimdi o cennetlik oluyor. Ama nefsi mütminiye çıkana bak. O çok zor. Şimdi bu nefsini tezkiye etmiş. Ruh için ölüm yok. Ruh vücuda hakim olmuş. Ruh için ölüm olmadığı için cennete âlâ daha dünyadayken nail oluyor. Gidişte doğru cennete gidiyor. O kabirdeyken, kabirde yatar, her gün ona cenneti âlâya gidecek yeri gösterir. Her gün. Seni varacağın yer şurası. Resulullah Efendimiz buyurlar ki, kişi kendi evini arayıp bulduğu gibi cenneti âlâya girdiği zaman hemen kendi evine gider. Çünkü her gün ona gösteriyor, seni varacağın yer şurasıdır. Şimdi bakın ip nereden geliyor? Cennetlikler böyle yapar. Ama cehennemlikler ne yapar onu ben bilmiyorum. Nefsi tezkiye, ruhu talim ve terbiye yapar. Nefsini tamamen öldürür, ruh hakim olur. Allahu Teala'nın emir nehilerine ona göre dikkat eder ve o şekilde dünyadayken kendisini raylara, Hazreti Allah'ın hükmüne, Resulullah'ın sünnetine uyur. O ray ona doğru cennet alır. Anlatabildim mi? Demek nefsi öldürmek lazım, ruhu diriltmek lazım ki ruh için ölüm yok, cennette âlâ giriyor. Ama bugün buraya isteyen kaç kişi var? Herkes cehenneme aşık. Efendim ben cennet istiyorum ama cennetlik iş yapmıyorsun ki sen cennet istiyorsun. <laughs> Anlatabildim? Yani burayı anlatmaya çalışıyor. Cenneti isteyen cennetlik işi yapar. Cehennemi isteyen cehennemlik işi yapar. O kadar. Allah-u Teala iki yol koydu. Nihayetinde herkesi serbest bırakmış. Sahneye koymuş. Herkes icraatını yapıyor, yapıyor, yapıyor ve gidiyor. Size bir tek emir gelir sonra ferikul fil cenneti ve ferikul finnar ayrılın. Ehli cennet cennete ayrılır ki ehli cehennem cehenneme ayrılır. Allah! Onların feryadı, onların ağlayışı. Kendi ellerini kendileri ısıracak buyuruyor Cenab-ı Hak. Çünkü cehennemi görüyor. Cehennemi görüyor. Cehennemin kıvılcımları Cenab-ı Hak buyuruyor ki siz deve sürüsü, sarı deve sürüsü sanırsınız onu. Kıvılcımı bu. Oraya girecek artık. Orayı görüyor. Artık kendi ellerine ısırır. Keşke ben Hazreti Allah'a ve Resul'e itaatkar olsaydım. O göçte. Ayrıldım. Cennetlik cennete, cehennemlik cehenneme. Onun için Allah'ım zatına, kul Habibine ummet etsin, akıbetimizde hayır etsin.
Amin.
Şimdi kısa sözle cennetli, cehennemli ayrı anlatabildik.
Allah razı olsun.
Cennetlik cennet işini yapar, cennete girer. Cehennemlik cehennem işini yapar, cehenneme girer. İmtihandayız. Hep sonunda.